Zorlu şartlarda çıktığımız İstanbulspor maçını kazanarak tarihimizde, yani son 7 yılda ilk defa liderliğe ulaştık. Bunun tabii ki mutluluğunu yaşıyoruz. İstanbulspor maçı ile ilgili söyleyeceğim tabii ki önemli detaylar var. Yani belki şu an zirvedeyiz. Buna tabii kolay ulaşılmadı. Hem öz kaynak oyuncularımızın sahada yer alması, yaklaşık %47'ye yakın bir oranda yer alması, bununla beraber abilerinin en iyi şekilde performanslarını ortaya koyması, takım olgusu, her zaman söylediğim oyun sistemimizin olması bizim için çok önemli. Türkiye şartlarına baktığımızda gerçekten Altınordu Türkiye'de bir model, özellikle öz kaynak sisteminde bir model. Nasıl ki ligin her maçının zor olduğunu söylüyorsak bence de Eskişehirspor maçı da çok zor geçecektir. Ama hedefimiz tabii ki bu çıkışımızı devam ettirmek ve bu ligde başarılı olmak tabii ki. Başarıdan kastım hem yetiştirici kimliğimizi devam ettirmek hem de yarışmacı olarak bu ligde bulunmak.